Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuna daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugün günlerden on dokuz Haziran iki bin yirmi beş Perşembe günü. Bugün sizlerle birlikte Türk televizyon tarihinin ve Kanal D ekranlarının on dokuz yıldır aralıksız olarak devam eden efsane ve fenomen polisiye dizisi olan Arka Sokaklar'ın on dokuzuncu sezon finalini ve yirminci sezona dair beklentilerimizi bu videomuzda konuşacağız, değerlendireceğiz, yorumlayacağız. Biliyorsunuz Türk televizyon tarihine damga vuran dizilerden biri olan Arka Sokaklar on dokuzuncu sezon finaliyle yarın akşam saat yirmide Kanal D ekranlarında yedi yüz on yedinci bölümüyle ekrana gelecek. Dile kolay on dokuz yıl yedi yüz on yedi bölüm e, ve e, gelen oyuncular, giden oyuncular, şehit olanlar, e, tekrar diziye geri dönenler ve bununla beraber aksiyon ve maceranın hiçbir bölümde eksik olmadığı e, bir dizi olan Arka Sokaklar on dokuzuncu sezon e, finalini yapıyor ve yirminci sezonda da Kanal D ekranlarında Eylül ayında kaldığı yerden devam edecek ve iki bin yirmi altı yılına kadar ekranlarda olmaya devam edecek. Eğer bir e, problem veya reyting oranlarında bir problem veya sıkıntı yaşanmazsa iki bin yirmi altı yılına kadar Arka Sokaklar Kanal D ekranlarında kaldığı yerden devam edecek. Gerçekten e, bir nesil bizler Arka Sokaklar ile büyüdük. E, Arka Sokaklar başladığında ben yedi yaşındaydım ve şu an itibariyle yirmi altı, yani yedi yaşındaydım derken yedi yaşındaydım, evet. Şu an itibariyle yirmi altı yaşındayım. Aradan on dokuz yıl geçti. Ee, şu an itibariyle liseyi bitirdim, ilkokulu bitirdim, ortaokulu bitirdim. Ee, üç defa E K P S S sınavına girdim. Ve Arka Sokaklar dizisi hala e, kaldığı yerden devam ediyor ve devam edecek. E, tabii ki de böyle bir e, diziyi izlediğimiz için mutluyuz. Böyle bir dizi Türk televizyon tarihinde hiçbir zaman olmamıştı ve olmayacaktır. E, çünkü e, bakıldığı zaman daha önce biliyorsunuz iki bin üç yılında başlayan ve iki bin on altı yılında e, sona eren bir e, Kurtlar Vadisi Pusu vardı. Bildiğim kadarıyla üç yüz bölümlük, e, üç yüz bölüm sürmüştü. on üç sezon e, yer almıştı e, Türk televizyon tarihinde. O da e, Türk televizyon tarihinin en uzun e, soluklu dizileri arasında yer alıyor. Ama Arka Sokaklar hepsini geride bıraktı. Rekora imza attı ve atmaya da devam ediyor. Tabii bunda ekibin e, bir ve beraber olması, bütün e, operasyonlarda işte e, beraberce hareket etmeleri ve bununla beraber işte şehit olduklarında üzülmeleri, e, işte bazı e, komiserlerin, işte Mesut komiserin veya Hüsnü Başkomiserin e, cezaevine girdiği anda üzülmeleri, cezaevinden çıktığı anda Bütün izleyicilerle birlikte ailelerinin sevinmesi, yani o e, birlikteliği seyirciyle beraber yakalayan efsane bir dizi Arka Sokaklar. E, gerçekten e, dizi başladığı zaman ben bu kadar e, bu dizinin uzun soluklu ve efsane bir dizi olacağını şahsen tahmin etmiyordum ve bununla beraber e, gerçekten e, inanılmaz e, rekorlar kırdı, ölenler oldu, diziden ayrılanlar oldu ama Arka Sokaklar hiçbir zaman değişmedi e, ve kaldığı yerden devam ediyor. Aksiyon dolu bölümleriyle her cuma evlerimize konuk oluyor. E, bu hafta da son kez e, sezon finaliyle e, bir e, tatil molasına, üç aylık bir e, tatile girecek. Tabii ki de e, bakıldığı zaman sezon finalinde e, çok heyecanlı bir bölüm olacak. Yarın akşam kesinlikle kaçırmayın diyorum. E, çünkü e, biliyorsunuz en son olarak diziye on bir yıl önce e, on bir yıl önce diziden ayrılan, yani iki bin on altı yılında diziden ayrılan ve e, pardon iki bin on dört yılın iki bin on beş yılın pardon iki bin on dört yılında diziden ayrılan ve iki bin yirmi beş yılında on bir yıl sonra tekrar diziye geri dönen, biliyorsunuz sekizinci sezonda e, Cevher diziden ayrılmıştı. E, on dokuzuncu sezonda e, tekrar on bir yıl sonra tekrar diziye geri döndü ve e, yine e, Mesut Komiser'in baş belası olarak e, diziye geri döndü. Biliyorsunuz en sonki bölümde e, daha önce izlemişsinizdir. Eski bölümlerinde Mesut Komiser sahilde e, Cevher'le karşı karşıya geliyor ve Cevher'i boğarak e, öldürmüştü Mesut Komiser ve e, aynı e, Cevher e, tabii ki de ölmedi ve e, Cevher bir şekilde kurtulmayı başardı ve yine İstanbul'a geri döndü ve Mesut Komiser'in e, baş belası oldu ve Mesut Komiser'i de e, biliyorsunuz kaçırmıştı ve e, ona da işkence yaptı. Ardından işte e, yeni doğan kızı, daha doğrusu öldüğünü e, bildiği kızının yaşıyor olması da ayrı bir e, son bölümde diziye heyecan kattı ve özellikle Ayşecan'ın e, yaşıyor olması ve Mesut Komiser'in bunu bilmesi, Selin Komiser'in Ayşecan e, ölmediğine dair e, ipuçlarını bulması ve e, bunun üzerine yoğunlaşması gerçekten dizinin e, heyecanını daha da arttırdı son bölümde. E, yeni bölümde de tabii ki de e, başta e, Mesut Komiser'in başına e, çok kötü şeyler gelecek diyebilirim. Özellikle e, Mesut Komiser Selin Komiser tarafından silahla vurulmak zorunda kalacak. Ama e, ilk fragmanda acaba işte Mesut Komiser ölüyor mu diye kafamızda bir soru işareti olmuştu. Ama ikinci fragmanı E, izledim ve sizlerle birlikte YouTube kanalımızda paylaştım biliyorsunuz. O videoyu da izleyebilirsiniz. İkinci fragmanında ise sezon finali yedi yüz on yedinci bölüm ikinci fragmanında ise Arka Sokaklar'ın e, Mesut Komiser ölmüyor. Tam tersi bu kez de e, Cevher ikinci planı olan e, Mesut Komiser'in eşi olan Selin Komiser'i kaçırıyor ve Selin Komiser'e işkence ediyor. Ekip de e, Selin Komiser'in yerini tespit ederek hem e, Selin Komiser'i bulmak istiyor ve bununla beraber Cevher'i yakalama peşinde olacak. Ama tabii Cevher yakalanır mı? E, Cevher diziden ayrılır mı? Devam eder mi? Bunları bilmiyorum. E, ama e, şu bir gerçek ki aldığım benim kendi e, bilgilerime göre Arka Sokaklar e, WhatsApp hattından da e, bilgiler alıyoruz diziye dair, yirminci sezona dair. E, Mesut Komiser ve Selin Komiser e, yirminci sezonda asla diziden ayrılmayacak. Ama bu şu anlık bir durum. Eğer işte e, para konusunda anlaşma olmazsa eğer e, diziden ayrılabilirler. Ama şu an itibariyle öyle bir ayrılık gözükmüyor. Yani e, Selin Komiser ölmeyecek. E, aynı şekilde Mesut Komiser de ölmeyecek. İkisi de diziden ayrılmayacak. Yeni, e, yeni sezonda da Arka Sokaklar dizisinin yirminci sezonunda da dile kolay söylerken bile yoruluyorum. yirminci sezon yani say say bitmiyor diyelim. Yani bitmez sokaklar diyoruz biz ona. E, bitmeyen sokaklar skeçlerimiz de var. Eski videolarımızda onu da izleyebilirsiniz. Arka Sokaklara e, yönelik özel hazırladığımız videolarda. E, bakıldığı zaman onlar e, diziden ayrılmayacak. Yani e, dizinin zaten sevilen karakterlerinden bir tanesi Selin Komiser ve Mesut Komiser. E, ve yirminci sezonda da e, dizide yer almaya devam edecekler. Ama Cevher'in durumu belirsiz. Eğer e, Cevher yirminci sezonda olursa e, neler yapabilir? Bunları ilerleyen zamanlarda göreceğiz. yirminci sezona özel e, sohbet videomuzda değerlendireceğiz elbette ki. Ama bizler on dokuzuncu sezon finalini ve Arka Sokaklar dizisinin on dokuz yıldır süregelen e, muhteşem ve tarihi başarısını, Türk televizyon tarihine damga vuran e, dizilerden biri olan Arka Sokaklar'ın bu tarihi başarısını bu videomuzda sizlerle birlikte konuşuyoruz, e, değerlendiriyoruz. Bu arada şu hatırlatmayı da yapalım. Arka Sokaklar e, tekrar bölümleri e, yaz ayı boyunca T V iki ekranlarından eski bölümleri, eski özlediğiniz, sevdiğiniz bölümleri tekrar e, yayınlanmaya devam edecek. Bu bilgiyi de sizlere vermiş olalım. Arka Sokaklar yaz ayı boyunca Eylül ayına kadar e, tekrar bölümleriyle T V iki ekranlarında olacağını da e, sizlere belirtelim. Ama ne zaman başlar bilmiyorum. Temmuz ayında mı başlar? Gelecek hafta e, mı başlar? Onu tam olarak bilmiyorum. Onu da T V iki yayın ekran, e, yayın akışı ekranında internet üzerinden T V iki sayfası üzerinden e, hangi saatte e, başlayacağını, hangi günlerde yayınlanacağını öğrenebilirsiniz diyelim. Ve on dokuzuncu sezon finalinde de dediğimiz gibi çok aksiyon dolu, heyecanlı bir bölüm yarın akşam bizleri bekliyor olacak. Sakın Arka Sokaklar'ın on dokuzuncu sezon finalini izlemeyi unutmayın diyorum ve bununla beraber Arka Sokaklar ekibini de on dokuz yıldır süre gelen bu tarihi başarısından dolayı onları da tebrik ediyorum. Tabii Arka Sokaklar dizisinin son bölümünü ve on dokuzuncu sezonda yaşanacak olanları konuştuk. Peki Arka Sokaklar neden bu kadar uzun soluklu bir dizi oldu? Bu kadar sevilmesinin, sevilmesinde yatan en önemli maddeler neler? Biraz da bunları konuşalım. Arka Sokaklar gerçekten güncel konuları ele alan, deprem, yangın, sel, bu tür konuları ele alan, işte en son bu sezonda Narin cinayetini ele alarak, yani gündelik hayatımızda, gerçek hayattaki olayların diziye yansımasıyla beraber ekranlara bir şekilde izleyiciyi kilitlemeyi başarıyor ve bununla beraber tabii ki de aile ortamı, yani dizideki herkesin birbiriyle olan samimiyeti, dostluğu ve bununla beraber bu dostluğun dizideki bölümlere yansıması ve işte biri dizide bir komiser diyelim, işte daha önce Elif komiser şehit oldu. Sonra bakıldığı zaman Murat'ın sevdiği bir kız vardı daha önce. Murat komiserin sevdiği bir e, bir komiser vardı, aklıma gelmedi adı. Şu an itibariyle diziden ayrılalı bayağı oldu. İkisi de e, dizide e, çok önemli roller oynuyordu. İlk bölümlerinde dizide yer alıyordu. Mesela bu sezon işte Aylin komiserin ölmesiyle e, dizi fanlarının üzülmesi, ardından e, işte Aylin komiser gitmesin diyenler oldu. Yani e, diziyle e, iç içe olan bir e, Arka Sokaklar seyircisi var. Tabii ki de e, ben de dahil olmak üzere bir Arka Sokaklar e, seven seyirci olarak e, Arka Sokaklar dizisinin bu e, kadar ki, yani bu ana kadar ki başarısını gerçekten tebrik ediyorum. Yani dile kolay bir dizi gerçekten, hani e, şu andaki dizilere bakıyoruz. Genelde işte e, bir yıl süren, dokuz bölüm, on bölüm süren ve dizi sektöründe de artık eskisi gibi çok böyle e, bölüm sayıları inanılmaz yüksek seviyede olan diziler yok. Yani o yüzden dolayı Arka Sokaklar gerçekten e, dizi tarihine damga vurdu. Yani Türk televizyonlarında bir dizinin ne kadar uzun soluklu olabileceğini e, ve bir dizinin ne kadar çok sevildiğini bizlere gösterdi. Gerçekten yani düşünüyorum da bu kadar e, ben hayatım boyunca bu kadar uzun soluklu e, süren bir dizi hatırlamıyorum. seksenler var. seksenler on yıl devam etti T R T bir ekranlarında. Zaten o gündelik bir diziydi. Haftalık bir dizi değildi. Ve gündelik bir dizi her e, yani bir saatlik bir e, dizi konseptinde yani e, konsepti vardı ve e, her e, her gün çıkıyordu. Hafta içi her gün yayınlanıyordu ve e, o da e, bildiğim kadarıyla beş yüz altı yüz elli beşinci bölümde e, dizi e, final yapmıştı. Yani Arka Sokaklar altı yüz elli beş bölümü de geride bıraktı. Yani dizi tarihine kesinlikle Arka Sokaklar damga vurdu. Hem Rıza babasıyla hem Rıza babanın ekibiyle, aile ortamıyla, işte e, bizler de onların hayatlarıyla hemhal oluyoruz. Onlar üzülünce bizler de üzülüyoruz. Onlar sevinince bizler de seviniyoruz. Yani içimizden biri oldu artık Arka Sokaklar. Yani her cuma evimize konuk oluyorlar. Her cuma ayrı bir heyecan, ayrı bir aksiyon, ayrı bir macera. Elbette ki seyirciler de aksiyonu seviyor, macerayı seviyor. E, yeri geldiğinde dramı seviyor. E, ardından Nazike'nin, yani özellikle Çoban ailesinin komedi e, sahneleri elbette ki bizlere her e, bölüm ayrı güldürüyor. Yani bunlar da e, Arka Sokaklar dizisinin başarıları arasında oluşan nedenler. Tabii ki de e, olumsuz tarafı yok mu? Elbette ki var. Arka Sokaklar biliyorsunuz iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç e, döneminde e, çok büyük bir ara vermişti. E, işte Türker İnanoğlu, Engin Müdür'ün babası, yani İlker İnanoğlu'nun babası Türker İnanoğlu'nun vefatından dolayı tekrar e, rahmet dilerim kendisine. E, Allah rahmet eylesin e, diyelim Türker İnanoğlu'na ve e, oğlu e, İlker İnanoğlu'na da e, geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Tabii ki de Engin Müdür'ün babasının vefatı ve bununla beraber işte Arka Sokaklar e, ekibinin e, Kanal D'ye satılması ve Kanal D e, daha sonra devraldı D Medya ile birlikte Kanal D ortak e, yayınlıyor diziyi ama e, tabii ki de on yedi yıl boyunca dizinin e, Arka Sokaklar'da yayınlanıp ardından e, D Medya'ya geçmesi de ayrı bir gündem olmuştu. İşte Arka Sokaklar bitiyor mu? E, on yedinci sezonda final mi yaptı? Hep böyle haberler, dedikodular sosyal medyada, magazin haberlerinde yer alırken Arka Sokaklar on sekizinci sezonuyla iki bin yirmi üç yılının Eylül ayında tekrar e, ekranlara geri döndü. iki bin yirmi iki yılında e, biliyorsunuz e, Kasım ayında dizi ara vermişti. Bir yıllık bir aranın ardından tekrar e, dizi yeniden başladı ve e, yirminci sezon onayı da aldı. Tabii ki de reyting oranlarının yüksek olması, özellikle Cevher'in geri dönmesi ve Cevher'in geri dönmesiyle aksiyon sahnelerinin tekrar artması dizinin e, kalitesine kalite kattı ve bununla beraber e, dizi yirminci sezon onayını aldı ve yirminci sezonuyla da e, sezonuyla Kanal D ekranlarında yayınlanmaya devam edecek. Bizler de Kanal D ekranlarında izlemeye devam edeceğiz. Videolarımızı paylaşacağız. yirminci sezona özel e, dizimizin bölüm videoları, yani bölüm kısa short videoları ve Dizi hakkındaki özel değerlendirme sohbet videolarımız ve bununla beraber e, Arka Sokaklar özel yirminci sezon özel röportajları da ilerleyen aylarda e, sizlerle birlikte YouTube kanalımda Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalımda olacak diyelim ve videomuzu tamamlayalım. Bu videoda sizlerle birlikte e, efsane ve fenomen Kanal D ekranlarının efsane ve fenomen polisiye dizisi olan on dokuzuncu sezon finalini yapacak olan ve yirminci sezonunda da e, devam edecek olan e, Arka Sokaklar dizisinin on dokuzuncu sezon finalindeki yedi yüz on yedinci bölümdeki yaşanan olayları ve Arka Sokaklar dizisinin on dokuzuncu, e, on dokuz sezonluk, e, tarihi ve muhteşem, e, başarısını, e, konuştuk, ele aldık, değerlendirdik. Böyle güzel ve özel Arka Sokaklara özel iki bin yirmi beş yılına özel ve on dokuzuncu sezona özel, e, değerlendirme sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalımda devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel Arka Sokaklar on dokuzuncu sezon ve iki bin yirmi beş yılına özel değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle hayırlı günler ve hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve güzel bir perşembe günü olmasını siz değerli izleyenlerime temenni ediyorum. Bu video yarın Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalımda olacak. Bu videoyu yarından itibaren izleyebilir. Sizler de efsane ve fenomen, e, polisiye dizisi olan Kanal D ekranlarının, e, efsane dizisinde efsane, e, olarak adlandırdığımız Arka Sokaklar'ın on dokuzuncu sezon finalini ve on dokuz yıldır süregelen tarihi başarısını yorumlar ve görüşler kısmında değerlendirebilirsiniz diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.